Samsung ML1710, SCX 4100 ve SCX 4216, Xerox PE16 dolan tonerleri tanıtacağım sizlere. Dolan tonerler sizlere dolu ve sıfır olarak ulaşır. Ve içinden bir dolumluk hediye toz toner çıkar. Kutudan çıkarıldığı gibi direkt yazıcınıza takıp çıktı alabilirsiniz. Toneriniz bittikten sonra dolan tonerleri doldurmak çok basittir. Şu kısımda bulunan refilling vent yani dolum haznesi tıpasını çıkartıyorsunuz. Ve bu hazneden içinde olan toneri boşaltıp temizliyorsunuz. Daha sonra dolum haznesinden basit bir şekilde toneri dökerek dolduruyorsunuz. Doldururken taşmamasına dikkat ediniz. Toneriniz dolduktan sonra tıpayı yerine takıyorsunuz. Ve bu şekilde direkt yazıcınıza takıp kullanabiliyorsunuz. Dolan tonerlerde parçalar sökülmediğinden dolayı ve tonerin orijinalliği bozulmadığından dolayı onlarca kez basit bir şekilde dolum yapabilirsiniz.